Merhaba arkadaşlar. Ağ Cihazları Yönetimi dersinde bu hafta öncelikle basit bir ağ tasarımı yapacağız. Bu sağda gördüğünüz dosyada Cisco Network Academy sitesinde herkese açık bir şekilde yayınlanan uygulama dosyalarından birisi. Bu dosya İngilizce. Ben bunu yine öğrenim yönetim sistemine yükledim. Şöyle kısaca Türkçe açıklamalarını da yazdım ama bunu da yükleyeceğim. Fakat bunda bazı ekran görüntülerini tek tek koymadım. Sadece yapılacak işlemleri kısaca yazdım. Ama asıl işlemleri bu dosyadan devam edeceğiz. Şimdi öncelikle ağımızı oluşturmak için burada belirtilen ağ cihazlarımızı konumlandıralım. Packet Tracer dosyasını açtıktan sonra önce hangi ağ cihazlarını koymamız gerekiyormuş topoloji oluşturmak için. Bir tane modem, PC, laptop, kablolu modem, internet ve server koyacağız. Hemen başlayalım. End devices yani son cihazlar, sonlandırıcı cihazlar. Bunların arasından bir PC ve bir laptop koyuyorum. Ondan sonra bir tane wireless router dediği şey var. Bu evdeki modem. Sakın buradan home router'ı koymayalım. Network devices'a geldik. Buradan wireless devices'da şu WRT300N var. Bunu koyuyoruz. Yanına bir tane kablolu modem koyacağız. Kablolu modem olarak hangisini koyacakmışız? Bakın buraya yerini de yazdım. Network Devices WAN Emulation içinde cable modem var. Network Devices. Nerede o söylediğim? Burada. Buradaki kablolu modemi koyduk. Daha sonra bir sunucu koymam lazım. Şuradan da bir server koyuyoruz. Daha sonra bize dosyamızda ne diyor? Önce ağ cihazlarını yerleştirin. Yerleştirdik. Şimdi isimlerini değiştirin diyor. İsimlerini buradaki ilk resimdeki topolojiye göre değiştireceğiz. Üzerine tıkladığımda biliyorsunuz açılıyor. Şurada görünen isim var. Bunu PC yapıyorum. Bunu laptop yapıyorum. Yanlarındaki sıfırı sildim. Bu wireless router olacak. Bu cable modem. Yani kablolu modem. Bu da cisco.com olacak. Yine bizim sunucumuz.
Gördüğünüz gibi isimlerini de verdik. Devam edelim. Dosyamızda ne diyor? Şimdi bunları birbirine bağlamamız lazım. Connections kısmına geldik. Normal her zaman kullandığımız internet kablosuyla bu wireless router'la bilgisayarı birbirine bağladık. Biliyorsunuz laptop zaten kablosuz olarak bağlanacak. Onun için laptopumuzu açıyoruz. Fiziksel tarafında bunun üzerinde şu an bir wireless bağlantı aracı olmadığı için önce laptopu kapatıp buradaki Ethernet kartını çıkarıyorum ve buraya bir wireless adaptörü takıyorum ve laptopu açıyorum arkadaşlar. Birazdan bu yapılandırmaları yapınca da zaten bunlar birbirine bağlanacak. Sonra bir de şey koymamız lazımdı buraya. İnterneti unuttuk. O da şuradaydı. PT Cloud diyor. Bunu koyacağız. Buna da internet yazacağız. Neydi? İnternet Cloud mu? İnternet. Şimdi bunu şey gibi düşünün. Şu kısım bizim evimizdeki bağlantımız, işte modemimiz var. Ona laptopumuz ve bilgisayarımızı bağlanıyoruz. Buradan da örneğin Ayancık merkezindeki sisteme bağlıyor. Oradan internete çıkıyor ve cisco.com sitesine erişiyor gibi basit bir ağ kuracağız. Hani temel mantığında bunu düşünebiliriz. Şimdi yine bağlantılarımıza devam edelim. Nerede kaldık? Şurada. Wireless router'la kablolu modemi birbirine bağlamam lazım. Yine normali seçiyorum. Buradan internet seçiyorum. Burada da zaten seçebileceğim sadece port 1 var. Sonra devam edelim. Şimdi bununla interneti birbirine bağlamak için koaksiyel kablo kullanacağım. Zaten takabileceğim gördüğünüz gibi koaksiyel. Sonra internetle Cisco server'ı da bağlamak için, yani sunucuyu da internete çıkarmak için bağlantılarımı kurdum. Burada nereye taktık? İnternet sıfıra taktık. Devam edelim. Şimdi artık yapılandırmalara başlayabiliriz. İkinci adıma geldik. Ağ cihazlarımızı yöneteceğiz. Önce modemi, sonra laptopu, sonra bilgisayarı, sonra interneti ve sonra da server'ı yapılandıracağız. Kablosuz modemden başlayalım. Modemin içine girdikten sonra şurada bir arayüz var. Eğer daha önce modem kurulumu yaptıysanız bu arayüze alışık olabilirsiniz. Yapmadıysanız evinizde bir modem varsa onun şu arayüzüne nasıl giriliyor, burada ne gibi ayarlar var bir bakabilirsiniz kendi evinizdeki modeme.
Burada wireless sekmesine geldik. Buradan ayarlarımızı yapacağız. Önce bu ağımız, wireless ağımıza bir isim vereceğiz. Bu isim hangi isim biliyor musunuz? Şu an ben de Wi-Fi'ye bağlıyım. Şurada gözüken isimler. Home Network olarak yazdık biz bunu. Daha sonra devam edelim. Setup. Şurayı kaydetmedim. Ev ağı diye bir isim verdim. Ayarları kaydet dedim. Setup kısmına geldim. Şimdi burada yapılandırmalarımızı yapacağız. Burada diyor ki DHCP server kısmında diyor. Oraları açalım. Bakın burası enabled. Evet. Ondan sonra DNS server'ı girin diyor. Bu DNS server'ımızın numarasını girelim. 208 67 220. Tabi yazmadı. Kutuları değiştirmezsem, taba basmazsam böyle olur. 67 220 220. Bunu da girdik. Bakın maximum number of users, yani maksimum bağlanabilecek kullanıcı sayısı ve hangi IP adresinden başlayacağı da burada gösteriliyor. Bakın aynı ayarları girdikten sonra Save Settings dedik ve buradaki yapılandırmamızı kaydettik. Kendi evimizdeki modemde evet biz burada DNS her zaman girmiyoruz. Çünkü bunları zaten Türk Telekom otomatik yapıyor. Neredeydik? Buradan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantılar çalıştığı zaman yeşil oklar devam ediyor. Ama şu an wireless ile laptopun arasında bir bağlantı yok. Şimdi laptopa girip o Home Network ağına bağlanmasını söyleyeceğiz. Biraz önce zaten laptopa internet adaptörü takmıştık. Artık bağlanabilir. Desktop kısmına geldik. Buradan PC Wireless'ı açıyoruz. Yani bizim biraz önce bağladığımız wireless kablosuz adaptörü yapılandıracağız. Connect tabına geldik. Burada bakın bizim ağımız çıktı. Home Network. Yani aslında Windows'ta şurada bağlandığımız işi yapıyoruz. Seçtik ve Connect diyoruz. Burada ayarımız tamam. Buradan çıkabiliriz. Bakın bağlantı sağlandı. Şimdi bilgisayarımızı yapılandıralım. Bilgisayara geldik. Yine desktop'tan şöyle desktop'u biraz geniş açalım.
IP Configuration kısmına girdik. Burada IP yapılandırması yapacağız. DHCP'yi seçiyoruz. Çünkü DHCP'den otomatik olarak IP alsın istiyoruz. Ve bunu kapatalım. Daha sonra Command Prompt kısmına girelim. Ipconfig all yazıyoruz. Ipconfig all neydi? Bunu derslerde konuşmuştuk. Bir bilgisayarın tüm yapılandırmasını, IP ayarlarını, MAC adresini, işte alt ağ maskesini vesaire gösteren komutumuzdu. Aynı şekilde kendi bilgisayarınızın komut satırına da ipconfig all yazarak bilgisayarımızı da IP almış. Gördüğünüz gibi biraz önce start kısmında hani hangi IP'den başlayarak IP vereceğini göstermiştik. 100'den başlıyordu. Bakın 101'i bu bilgisayara vermiş. İsterseniz laptopta da aynısını yapalım. Yine Command Prompt'a girip bu bilgisayar wireless ile bağlandığı için wireless kısmındaki IP adresini görebiliriz. Bu da 192.168.0.100 numaralı IP'yi almış. Buradan çıkabiliriz. Şimdi geldik internetimizi yapılandırmaya. Bu internette fiziksel bölümde bizim iki tane bağlantı aracına ihtiyacımız var. Birisi şurada söylediği gibi bir CX modülü. Bakın şu, yani aslında burada bağlı zaten. Diğeri de bir CFE modülü. Bir CFE'yi seçtiğimizde bakın Fast Ethernet girişiymiş bu. O da buraya zaten monte edilmiş. Fiziksel olarak bunlar birer kart, onların cihaza monte edilmiş olması lazım. Sonra geliyoruz config'den cable kısmına. Burada iki girişi birbiriyle ilişkilendirmemiz gerekiyor. Onu yapabilmek için önce Ethernet 6'ya girip bunun kabloyla bağlandığının, yani sağlayıcısının kablo olduğunu söylemek lazım. Bakın burada şu an Ethernet 6 gözüküyor. Ekle dediğimizde buradaki işlemi de tamamlamış oluyoruz. Devam edelim. Geldik artık serverımızı yapılandırmaya. Servisler sekmesine giriyoruz.
Bakın burada servislerimiz ve buradaki servisler aynı değil. Bu neden? Demek ki ben yanlış bir sunucu ekledim. Bunu düzeltmek için ne yapıyorduk? Şuradan önce bunu hayır diyeyim. Silme aracımızı seçtikten sonra silmek istediğimiz cihaza basıyorduk. Sonra geri işaret aracını seçiyorum ve doğru sunucuyu seçmem lazım. End Devices, oradaki End Devices'ın içinde server var. Server koyalım bakalım. Bundaki servisler aynı mı? Evet, aynı. Demek ki şu an doğru cihazı seçtim. Tekrar bağlantımı kuruyorum. Buradan nereye takıyorduk? Gördüğünüz gibi bağlantıyı yaptık. Şimdi tekrar servisler arayüzüne girelim ve buradaki yapılandırmalarımıza devam edelim. DHCP'yi ayarlamam lazım öncelikle. DHCP'yi açıyorum. Açtıktan sonra yeni bir havuz ekliyorum. Sonra varsayılan ağ geçidini giriyorum. 208 67 220 220. DNS server'ını giriyorum. 67 220 220. Sonra devam edelim. Burada bir start IP adres girmem lazım. Tab tuşlarıyla kutular arasında geçiş yapabilirim. 255 255 255 0. Maksimum bağlantı yapabilecek kullanıcı sayısı 50 ve bunu ekle dedim. Eklediğim zaman buraya bilgiler geldi. Şimdi servislerde DNS seçeneklerini de yapılandıralım. DNS'ye girdik. Yine burayı açtık. DNS ne demekti? Bununla ilgili konuşmuştuk zaten derslerimizde. Type, bakın burada type record, A record seçin diyor ve adresi de şu olarak belirleyin diyor. Biz de adresi belirleyelim. Bu bilgisayarın IP numarası bu. Bu adrese girildiğinde Cisco.com'a girilmesi gerektiğini söyleyen şey Domain Name Server. Bunu da ekle dedim. Devam edelim. Sonra da bizi tekrar yapılandırma sayfasında sunucumuzun adını değiştirelim. Biraz önce silmiştim ya, o yüzden düzeltiyorum. Statik IP veriyoruz. 208 67 221.
DNS Server'da girelim. Tamam. Şuradan Fast Ethernet arayüzüne geliyoruz. Ve burada da yine şurada bahsettiği yapılandırmaları yapıyoruz. IP adresi ve alt ağ maskesini girmemiz lazım. Burada statik seçili. Şimdi IP adresini girelim. Alt tarafa da zaten alt ağ maskesini otomatik olarak atadı. Devam ediyoruz. Şimdi bu bağlantıları yaptık ama acaba bağlantımız çalışıyor mu onu kontrol etmemiz lazım. Onun için yine bilgisayarın komut ekranına giriyorum. More diyor şurada gördüğünüz gibi. O Enter'a bastıkça geri kalan bilgileri de gösteriyor. Şimdi ne yapacağız? Ipconfig release. Ipconfig release neydi? Bizim mevcut IP yapılandırmamızı geri havuza atıyordu. Yani IP yapılandırmamızı temizliyordu. Dediğim gibi bu komutları kendi bilgisayarınızda, kendi evinizde Packet Tracer olmadan direkt şuradan komut satırına girip ipconfig release deyip bırakabilirsiniz. Ben yanlış yazdım. Bakın media disconnected diyor. Şu an internet bağlantımı kesti. Şuradan da göreceğiniz gibi. Ipconfig renew diyeceğim. Yine mi yanlış yazdım? Hayır. Bakın bağlantımı gerçekleştirdi. Bu da aynı şekilde bu bilgisayara internete bağlanıyor mu? Onu kontrol ediyoruz. Yeni bir IP alabiliyor mu? Onu kontrol ediyoruz. Bakın tekrar IP alabildi. Demek ki sağlıklı bağlantı yapmışız. Bir de ping atalım. Daha önce de ping atmıştık. Bağlantımız sağlam mı? Server'a bağlanabiliyor muyuz? Ping atalım.
Gördüğünüz gibi attığımız ping'e cevap geldi. Demek ki bağlantıda sıkıntı yok. Eğer burada bir hata olsaydı, yanlış bir bağlantı yapmış olsaydınız, ya şurada yanlış bir cihazı seçmiş olsaydınız bu ping hatalı dönüyor arkadaşlar. Şu an tüm bağlantılarımız doğru olduğu için herhangi bir veri kaybı olmadan bağlantımız sağlandı. Bu komutları, işte ping komutu, ipconfig renew, ipconfig release veya ipconfig all komutlarını artık defalarca her ders her ders anlatmayacağım. Bu komutları artık biliyor olmanız lazım. Şimdi burayı da kapatıyoruz. Bağlantımız sağlam. Peki bu dosyayı nasıl kaydedeceğiz? File kısmında Save As diyorum. Nereye kaydedeceğim? Masa üstüne. Basit bir ağ oluşturma dedim ve kaydettim. Gördüğünüz gibi bu uygulamayı tamamlamış olduk. Bakalım masa üstüne buraya kaydedelim. Bu uygulamamız bu kadar. Bir dahaki uygulamada görüşmek üzere. Lütfen siz de bu uygulamaları bilgisayarlarınızda tekrarlayın. İyi günler, iyi çalışmalar.